Satış sonrası hizmetlerimiz. Lisansı aldık. Şimdi ne yapacağız? Nasıl destek alabiliriz? bir. Yazılım kurulumu ve eğitim. Lisansınızı aldıktan sonra yazılım kurulumu ve eğitimi uzaktan bağlantıyla sizin için hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirilir. iki. İlk yıl ücretsiz destek. Satın alımınızın ilk yılı boyunca bize hafta içi sekiz on sekiz saatleri arasında dilediğiniz kadar ulaşabilir ve destek alabilirsiniz. Bu destek tamamen ücretsizdir. üç. Kolay ulaşılabilirlik. Polimek size her zaman kolay ulaşılabilir bir firma olmayı hedefliyor. Mail atabilir, cep telefonundan arayabilir, sabit hattımızdan ulaşabilir, WhatsApp üzerinden yazabilir, hatta Instagram üzerinden bile bize ulaşabilirsiniz. dört. İkinci yıldan sonra destek. İlk yılın ardından müşterilerimizle yıllık destek sözleşmesi yaparız. Bu sayede bütçenize uygun bir çözüm sağlarsınız. Ani ihtiyaçlarda mesai saatleri içinde bize ulaşabilirsiniz. Her bir ihtiyaçta ücret ödemek yerine ekonomik yıllık anlaşmayla şirketinizin bütçesine katkı sağlarsınız. Polimek'le P D K S kullanmak sadece lisans almak değil, aynı zamanda güvenilir ve hızlı destekle sisteminizin her zaman sorunsuz çalışmasını sağlamaktır.